Evet değerli spor severler Doğu Gücü Uzun Köprü karşılaşması sonrasında misafir taraf temsilcimiz Uzun Köprü teknik direktörü ile birlikteyiz. Segül hocam öncelikle başarılar dileriz bundan sonraki maçlarınızla ilgili. 3-2 biten bir karşılaşma izledik. Özellikle 19-20 yaş ortalamasıyla en genç takıma sahipsiniz. Sağda da mücadelesiyle son dakikalara kadar korakor bir mücadele gördük. Tabi skorda tabelada belki mağlup oldunuz ama hani ezilmediniz diyebilir miyiz? Biz çok genç bir takım olarak yola çıktık gençlerle mücadele etmekten gurur duyuyoruz. Ee, bu çocuklar pırlanta gibi çocuklar. Ama bazı maçlarda direncimiz, gol yediğimiz zaman direncimiz kırılıyor. Biz bunu açsak bütün maçlarımızı rahat kazanacağız. Böyle bir takımız ki herkes e, yeri giriyor 5-10 tane pozisyon buluyoruz. Bir tanesini zor atıyoruz. Bir atsak 5 atacağız. 5 atsak 10 atacağız. O düzeyde bir takımız. Ama biz bu şanssızlığımızı kıracağız. Biz bu gençlere güveniyoruz. Gençleri çalıştırmaktan da gurur duyuyoruz. Özellikle 18 yaşındaki Eray'ı da oyuna aldınız ikinci bölümde. Evet. Bir pozisyon da yakaladı. Belki düzgün vursa, belki filiz. Belki file... maçın, maçın kırılma anıydı. 3-3'de bitirebilirdik. Son dakikada kafasını çevirmeden düzgün vursa kafayı biz buradan puanla dönüyor dönüyor olacaktık. Ama kısmetimiz bu kadarmış. Peki spor severlere son mesajınız ne olabilir sevgili hocam? Uzun köprü doğru yolda, uzun köprü gençlere hizmet ediyor. Amacımız iz bırakan bir takım bra olmak Peki teşekkür ederiz. Başarılar sağ bundan sonraki maçlar için. Teşekkür. Evet değerli spor severim, maç sonrasında röportajlarımız devam ediyor. Bursa'da medya farkı ve katlarıyla uzun köprünün en genç sporcusu Eray ile birlikte şimdi. Eray maç performansı çok önemliydi. Girdin ikinci devre oyuna. Az daha skor anlamında da katkıların olacak Neler söyleyeceksin? Doğu gücü karşılaşması Bursa'da. Çok iyi mücadele ettik ama beklediğimiz sonucu alamadık. Ya üzgünüm ya konuşamıyorum. 3-2 çok kötü kaybettik ya. Çevirebilirdik ikinci yarı. Olmadı. Bu kadar. Peki bu genç yaşına rağmen bölgesel amatörlükte mücadele etmen 14 bölge var yaklaşık 196 takım var. Sen de en genç takımda spor yapıyorsun. Nasıl bir duygu? Güzel bir duygu. i̇yi oynadık. Biraz da heyecanlıyım abi. Evet maç sonrası tabii röportajlar çok zordur kardeşimizi biz tebrik ediyoruz. Bu genç yaşına rağmen bölgesel amatörlükte mücadele ediyor. Bundan sonraki maçlarında spor şansında başarılar diliyoruz genç kardeşimize ve takım arkadaşlarına. Teşekkürler.